Evet arkadaşlar, Bajaj motorlar burası. Burası Esenler ve şimdi size Bajaj motorların tek tek fiyatlarını öğreneceğim. Fiyatları sizinle paylaşacağım. Bekleyin, şimdi içeri girelim. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi Boxer bu. Bunun fiyatı üç bin beş yüz lira. Peşin alımları da arkadaş yardımcı olacak size. Bu da e, benim kullandığım Discover'ın yüz ellisi. Bu da dört bin beş yüz lira. Bir de Discover yine yüz elli ama bunda biraz daha farklı. Bu da beş bin lira. Bir de Pulsar var işte yüz ellilik N S. Bunun fiyatı da altı bin yüz elli lira. Böyle bakalım, gösterelim ekranı size. altı bin yüz elli lira. Bir de Pulsar iki yüz N S. İşte en çok tutulanlar, biraz konforlu, yakıtı normal. Bu motor N S iki yüzler. Arkasını da gösterelim. Böyle güzel bir oturuşu var. Hani böyle yüksek bir oturuşu değil. Hemen size böyle yandan da göstereyim. Böyle arkasını da gösterelim. Bu şekilde. Pulsar iki yüz N S yedi bin yüz elli civarı. Bu şekilde göstereyim. Renkleri de bunlar. İşte bir sürü renkleri var böyle. Ee, bunlar peşin, bir de kredi kartı kullanıyor mu bunlarda?
Word ya da bonus varsa vade farksız dokuz taksit.
Bir daha söyler misin abi?
Word ya da bonus varsa.